Merhaba arkadaşlar. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Bugün size dişli balıklar için takım göstermeye çalışacağım. Çelik telli takım. İğne gördüğünüz gibi 5 numara bir iğne. 5 değil pardon, 4-0 bir iğne, büyük iğne. Şöyle çelik tel kullanacağım. Yani İzmir bölgesinde çelik tel hangi balıklar için gerekiyor? Granyöz, kofana, bu gibi balıklar için çelik tel kullanmanız gerekiyor. Yoksa normal misinada misinayı yırtabiliyor balık. O yüzden bu balıklar için özellikle çelik tel kullanılıyor. Çelik tel de şöyle şu kadar bize yeter, yani bir 30 santim falan. Şöyle çelik telimizi kestik. Çift iğneli bir takımdır bu. Genelde sübye ve fileto, herhangi balığın filetosu kullanılıyor. O yüzden çift iğneye kullanıp sübyeyi veya filetoyu bu iğnelere geçiriyoruz. İlk iğnemizi şöyle, yani normal iğne bağlar gibi şöyle şuradan yuvarlak oluşturuyoruz. Yaptığımız yuvarlağı iğnenin palasıyla birlikte şöyle şöyle tutuyoruz. Sonra şunu palasıyla beraber şuradan 3 tur çevireceğiz. 1, 2, 3. Yani bunu normal misina gibi 5-6 tur çevirmeye gerek yok. Çünkü kalın bir çelik tel. Bunu iyice sıkıştırmamız gerekiyor. O yüzden 3 tur yeterli. En başta yaptığımız şu yuvarlaktan geçiriyoruz ve karşılıklı olarak sıkacağız. Şöyle çelik telimizi iyice sıkıştırmamız gerekiyor.
Gördüğünüz gibi bu ilk iğnemizi sıkıştırdık. <clears throat> İkinci iğneyi ister bağlayabilirsiniz, ister deliğinden direkt çelik tele takabilirsiniz. Ben ikinci iğneyi genelde, bunlar delikli iğne, şu deliğinden geçiriyorum. Gezer olarak kullanıyorum. Yani yeme göre gezer kullanmanızın avantajı, bunu yeme göre ayarlayabilirsiniz. Yani birinci iğneyi yeme geçirdikten sonra konumunu, ikinci iğnenin konumunu yeme göre ayarlarsınız. Yani genelde şu şekilde konumlandırılıp öyle yeme sararsınız. O yüzden gezer kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle gezer. Şu <clears throat> çelik teli de uç kısmına yakın bir yerden, tam dipten değil ama yakın bir yerden kesiyoruz. Kalan şu uzantıyı da şöyle çelik tele doğru kıvırıyoruz. Şimdi bu çelik telli takım böyle aldığınızda çelik tel içinde şuralarında hurç çıkıyor. Daha önce açtığım için ben şöyle bantla kapattım. Bu hurç. Bunu fırdöndüyle birlikte takacağız. Bu fırdöndülerde çelik fırdöndü kullanın arkadaşlar. Çünkü <clears throat> deniz tuzlu suyu bunları bir süre sonra normal fırdöndü kullanırsanız paslandırır ve kullanılmaz hale getirir. İlk önce hurcumuzdan geçireceğiz. Şöyle hurçtan geçirdik. Sonra fırdöndümüzü geçiriyoruz. Aynı hurçtan şuradan bir daha geri buradan geri çıkartıyoruz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi takım bu. Şimdi bu hurcu sıkacağız. Şöyle sıkacağız ki bu çelik tel bundan çıkmasın. Şu an gördüğünüz gibi çekiyorum, abanıyorum yani takıma. Gördüğünüz gibi çelik tel çıkmadı. Buraya fır döndü bağlamamızın sebebi de yemimizi taktık diyelim. Sonra şuraya da <clears throat> yani 50'lik, 0.50'lik, 0.50'lik, 0.60'lık misina ekleyip gezer bizim asansör takımımıza bağlıyoruz. Yani tamamen bunu fır döndü takımımıza bağlamak için. Şu kalan uzantıyı da tam dipten değil de dibe yakın yerden kesiyoruz. Şurada bir uzantı kaldı. Şunu da kıvıracağız. Şöyle. Gördüğünüz gibi takımımız bu. Yani bu <clears throat> dişli balıklar için kullanılan bir takım. Kofana ve İzmir'de genelde kofana ve granyoz için kullanılıyor. Yani levrek de gelebiliyor. Yani sübye ve fileto taktığınız için levrek alanlar da var. Levreğe de kullanabilirsiniz. Buna genelde sübye ve bu takıma sübye veya herhangi bir balığın fileto etini kesip takılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu takımla da granyoz veya kofana avına gidersem videosunu paylaşırım. Yani aynı bu yaptığım takımı kullanacağım. Arkadaşlar destek için lütfen abone olalım. Videoları beğendiyseniz beğenme tuşuna basalım. Yani başka yapmamı istediğiniz takım varsa veya herhangi balık avıyla ilgili video öneriniz, şu konuyla ilgili video çeker misin diye yazabilirsiniz videolara. Eğer tabi onunla ilgili bilgim varsa çekip paylaşmaya çalışırım.
Herkese rast gelsin.